Çizim sanatlarına ilgi duyan dostlarım, figür anatomi dersimizin bir parçası olan portreler dersine hoş geldiniz dostlarım. İnsan portreleri dostlarım küresel bir hacime haizdir. Biraz alt tarafına çenenin de oraya bir küre daha ilave ederek onu birleştirdiğimizde söbü bir form alır. Genelinde insan başının portreleri, başın genel iskelet yapısı, konstrüksiyon yapısı küredir. Ama insanların fiziksel yapılarına ve coğrafi yaşamlarına göre insan boyu ve orantıları değişik olduğu gibi kafataslarında da değişik hatlar, geometrik hacimler vardır. Bunlar yine sırasıyla derslerimin içerisinde de işlediğim gibi e, kare yüzler, dikdörtgen yüzler ve üçgen yüzler diye üçe ayrılır. Bunları derslerimde sırasıyla adım adım anlatıyorum. Ve derslerimize başlarken portre derslerimize dostlarım kemik sistemlerimizden, kafatasımızın, şakak kemiğimizin, üst çene kemiğimizin, alt çene kemiğimizin, burun boşluğumuzun bütün yapılarını öğrenmeden genel analitik olarak temel göz, kaş, kulak, burun, ağız detaylarını bilmemiz mümkün değildir dostlar. Analitik olarak derslerimi iskelet sisteminden başlayarak daha sonra yüzümüzü saran kasların bulunduğu yerler, mimiklerimizi oluşturan veya jestüel hareketlerimizi oluşturan kasların bulunduğu yerleri size aktararak daha sonra bunların üzerindeki detaylar, kaşıydı, gözüydü, kirpikler, burun, ağız, kulak detayları, saç tiplemeleri ve portrelerin jestüel bakış hareketleri, e, koket bakışlar, artistik bakışlar, önden bakışı, yandan profil bakışı, arkadan görünüş sistemleriyle tek tek sizlere bunu çizerek anlatıyorum dostlarım. Her şeyden önce bebek başlarından, portrelerinden başlayarak daha sonra çocuklar, daha sonra e, gençler, daha sonra yetişkinler ve yaşlılarla konumuzu tek tek detayları işleyerek size öğretmeye çalışacağım dostlarım.
Derslerimizdeki genel işleyiş şöyle özetledikten sonra dostlarım, derslerimizde bazen analitik olarak sizlere A'dan Z'ye portrenin bakış açılarından, saç tiplemelerinden, gülüş mimiklerinden, jestüel hareketlerinden bunları anlatırken hangi çizgilerle, hangi eskiz aşamalarını yapmamız lazım, hangi detayları, vurguları, hangi hacimden oluştuktan sonra ışık, gölge, tonlama değerleri akademik taramalarla dostlarım. Hiç unutmayın dostlarım, piyasada bazen böyle pamukla veya naifçe herhangi bir portrenin üzerinden kopya yaparak, e, pamukla dağıtarak çalışmalar akademik çalışmalar değildir. Neden söylüyorum? Onlar da bir sanatsal zanaattır. Sanatsal akademik bir değeri yoktur. Bunu unutmayın, karıştırmayın. Gerçi derslerimde bunlara size değiniyorum ama esas sizlere akademik portre nasıl yapılır veya markerla grafiksel anlatımlarını zaten beyaz tahtada anlatırken sizlere orada anlatıyorum. Diğer özeti anlattıktan sonra derslerimi kurşun kalem ile kağıda hangi kalem tonlarında eskiz aşamaları, hangi ton değerlerinde nerelere ışık gölge detaylarını, hacimsel kütleyi, tarama teknikleri, akademik taramalar ve yalama tekniklerinde A'dan Z'ye sizlere bunları sırasıyla öğretmeye çalışıyorum dostlarım. Her yaşın birkaç örnek yaparak derslerimizi devam edip sinsile devam edip gidiyor. Ve artı bunları işlerken derslerimden size kısa video örnekler de gösteriyorum hızlandırılmış bir şekilde. Ve bin dokuz yüz seksen altıdan beri güzel sanatlar, mimarlık, grafik, endüstriyel tasarım eğitimleri bir hocası olarak dostlarım, orada işlediğim, yetiştirdiğim öğrencilerimle çalışma anlarından bazen enstantanelerde sizlere göstereceğim. Çünkü derslerimizin içeriğiyle ilgili veya benimle ilgili kanaatlerinizi, e, belirleyebilmeniz için size ön bir kanı olması lazım. Her şeyden önce bin dokuz yüz seksen altıdan beri yetiştirdiğim, kazandırdığım binlerce öğrencim sizlere de garantili yüzde yüz öğreteceğimin teminatıdır dostlarım. Okey mi?
Şimdi şunu unutmayın dostlarım. Dünyada yeteneksiz insan yoktur. Sadece iyi eğitilememiş, doğru yönlendirilememiş insanlar vardır dostlarım. Siz onun içindir ki eğitim alacağınız kurumları, siteleri veya e, web sitelerini, kitapları seçerken iyi araştırınız. Eğer bir şey yanlış öğrenmeye başlar iseniz dostlarım, o dersten de tiksinirsiniz. Ama öğrendiğinizi hissediyorsanız, örnek işte ön izlemeleri izleyerek, bu kanaatleri iyi araştırarak alacağınız eğitim sitesini, kurumunu, hocanızı ona göre seçmenizi araştırmakla başlar. Okey mi dostlarım? Sizler de derslerime katılarak A'dan Z'ye bütün çizim tekniklerini akademik olarak ve bunların birçok artistik bakış açılarını sizlere çizerek göstereceğim ve bunların size dostlarım çok destekleyici bilgiler olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü portre vücudumuzun bir parçası, parçasıdır. Eğer siz bu detayı çok iyi öğrenmez iseniz figür dersinde de, imgesel hayalden tasarımlarda da bunları detaylı gerçek karakteri, gerçek kişiyi yüzüne yansıtamazsınız. Mimiklerine, jestlerine yansıtamazsınız. Orası eksik kalır. Onun için portre derslerinde bu dersimizde alarak bir bilgilerinize katkı sağlayarak kariyer basamaklarında sağlıklı bir ilerleme sağlayınız dostlarım. Evet dostlarım, portre derslerime katılarak geleceğinize iyi bir yatırım yapınız. Çünkü unutmayın, gelecekte bir gün gelecek dostlar. Mesleki bilgilerinizi veya mesleki bilgilerinize ek takviyeler, dersler, hobiler ve profesyonelce bilgiler edinerek çuvalınızı doldurunuz. Unutmayın, boş çuval dik durmaz arkadaşlar. Onun için bunları iyi öğrenmek için haydi buyurun derse.